Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı hafta sonları. dokuz Ağustos iki bin yirmi beş. Günlerden cumartesi, hafta sonu demiyoruz. Çalışıyoruz. Sizlere güzel hisseler bulmaya çalışıyoruz. Sizlere para kazandırmaya çalışıyoruz. Ee, yasal uyarımızı ön, öncesinde bir yapalım. Bir al sat tut ve yatırım tavsiyesi vermiyoruz. İyi niyetle bilgi paylaşıyoruz. Alan alır, satan satar. Tabii ki o sizi bağlar. Biz sadece analizlerimizi yapıyoruz. Biz size baktığımızda bu hafta güzel gitti. Gene şuradaki direncin üstünde kapadı. O yüzden muhtemelen hareketler e, gene yukarı gidecektir. Herhangi bir e, sıkıntı, siyasal olaylar olmazsa yukarı gidecek gözüküyor. Gözüken o. Gözüken köy kılavuz istemez. Şimdi Gündoğdu Borsa kanalı küçük sermayeli şirketleri paylaşan, asıl kazancın burada olduğunu iddia eden ve teknik analizi en öne koyan e, iyi niyetli bir kanal diye kendimizi tanımlıyoruz. Şimdi bu hafta yükselme potansiyeli olan hisselerden bahsedeceğim size. Ee, yakın takibimde olan hisselerden bahsedeceğim. Ee, bir tanesi İHLAS. <laughs> İhlas'ı e, şu bölgede de e, söylemiştim. Bir dört beş gün önce bir Ağustos, işte otuz bir Temmuz civarı şuralarda da söylemişim, muhtemelen şuradan gidecek diye. E, ne yaptı? Bir önceki gün Perşembe günü e, satış yaptı. Bir yutanmamla satış yaptı. Burada e, ikinci günde satış yapmaması çok çok iyi. Ne yaptı ama? Biraz aşağıda biraz döküp sonrası gün tavan oldu. Muhtemelen dedim, demiştim zaten hareketler böyle yukarı gidecek. E, hacim de olduğu için çok uzun süredir bu kadar hacim olmadığı için bakın en son Nisan ayında bu kadar hacim varmış ve çok güzel bir yerden güzel tepki verdi. Ben e, İhlas'ta gene e, bu hafta hareketlerin yukarı gideceğini düşünüyorum. üç kırk bölgesi ilk gideceği bölgedir diye düşünüyorum İhlas'ta. Bilanço artık iyi gelsin, kötü gelsin. E, orasını e, artık zaten kötüyü de fiyatladı. Bayağıdır düşüş trendini ama düşüş trendini artık kırdı. Bu tepenin üstüne attı. Hacim de var. Güzel, e, şu an güzel gözüküyor. Herhangi bir sıkıntı olmazsa İhlas'ta da hareketlerin yukarı gitmesini bekliyorum. Sonraki e, şirketim güzel bilançolardan devam ediyoruz. E, sizler için hafta sonu olmasına rağmen çalıştık, baktık. Şimdi e, İhlas'tan sonra A K M G'ye A K M G'ye bir bakalım. Ve bu şirket uzun süredir bir kere bir teknik e, teknikten ziyade e, şöyle bundan önce de tabii çalışmıştık, bir sürü hisseleri analiz etmiştik. Volte'ye de bakmıştık. Küçük sermayeli şirketlere bakmıştık. Şimdi A K M G'ye burada iş yatırımda baktığımızda F K on beş B D D bir. Şimdi e, bence P D R açısından çok çok ucuz. Neden? otuz yedi milyon sermayeli hemen hemen e, G O şirketi çok çok yok. O yüzden her an e, bedelsiz, bedelsiz açıklayabilir ve potansiyel var. yüz doksan dokuz milyon kar getirmiş son dönemde. Bu dönem güzel bilanço G O vardı. iki yüz milyon desek e, ne yapar? beş katı beş kere dört yirmi. Aynen. beş katından biraz fazla sermayesini kar getirmiş. Çok güzel. Öz kaynakları sekiz milyar. Bakın. otuz yedi milyonluk sermaye, sermayeli şirketin e, sekiz milyar öz kaynağı var ve halka açıklık oranı sadece yüzde dokuz. Bakın. Tam bize uyan şirket A K M G ama uzun süredir kötü olduğu için artık bilançoda iyi geldiği için şirket artık bence düşünülebilir. Şirket e, ne yapmış? üç yüz altmıştan şu an iki yüzlerde. Şu an düşüşte. Bu hafta muhtemelen yukarı gideceğini düşünüyorum bu şirketin. Şuradan bir trend çektiğimizde, şöyle bir trend çektiğimizde bu trendin de üstünde kalmaya çalışıyor. Çalışmış bilanço gelmeden. Şöyle yapalım, hatta kalmış bilanço gelmeden. Bugün de cuma günü kırmızı kapmış ama muhtemelen e, dediğim gibi bilançoda iyi geldiği için, sermayesi küçük, lotu az olduğu için artık e, hareketlerin yukarı gitmesini bekliyorum. Sizlerden destek için lütfen kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Abone sayımız ilk hedefimiz on bin. Sonrası yirmi, elli, yüz diye gidecek. İnşallah sizlerin desteğiyle. E, şu an izleyenlerin yüzde ellisi abone değil. O yüzden sizden abone desteği lütfen bekliyorum. Şimdi e, A K M G ikinci şirketimiz, ikinci şirketimiz e, Turex. Turex'i de ben gideceğini düşünüyorum. Geri döneceğini e, düşünüyorum. Niye? Şimdi şirket şuraya baktığımızda ellilerden on bire düşmüş. on bire düşmüş. Şurada da yatay düşmüş. Oradan işte e, şu bölgede uzun süre Temmuz ve aynen bir ay boyunca da şirket düşmüyor. Burada da bilançoyu geldikten sonra atak yaptı. Düzeltmesini yaptı. Düzeltmesini yaptıktan sonra da artık şirketin alımlarla beraber yirmi günlük ortalamadan en fazla on bir otuzdan destek alıp en fazla yukarı gitmesini e, düşünüyorum şirketin. Çünkü bilanço iyi geldi. Şöyle bakın, saatlikte de baktığımızda saatlikte de baktığımızda M A C D'yi kesmek üzere. Stokastik fena değil. E, R S I'da hemen hemen kaldıracak gibi. Yani Turex'in de ben bilanço iyi olduğu için şöyle baktığımız zaman bilanço gerçekten iyi olduğu için e, Turex Turizm ve ellilerden on bir lira düştüğü için bakın son dönemdeki e, bilançolardan baya baya güzel. Yani Baktığımızda şöyle bir kar oranı hemen hemen yok. iki yüz seksen altı milyon kar var. Öz kaynak yüzde dört artmış. Çok çok bence güzel. Borçlarını azaltmış. E, borçlarını azaltması çok çok güzel. E, parasal pozisyonu, FAVÖK'ü hep hepsi şirketin sağlam. elliden de on bire düştüğü için şirket yine artacağını düşünüyorum. Şimdi e, sonraki şirketimiz Tehol. Tera, e, Tera Yatırım'la birleşti. E, Pehol'lü Tehol oldu. Şimdi bu şirketi e, ne demiştik? Şu bölgelerde topluyorlar. Yani teknik de onu söylüyor. Yani şu bölgenin üstündeyse sıkıntı yok. Yani on dört seksen on beş bölgesinin üstündeyse sıkıntı yok. Şirketi buraya indirirler mi? İndirme ihtimalleri gene var. Şimdi buralardan e, toplayıp yukarıdan satıyorlar. Buralardan toplayıp yukarıdan satıyorlar. Ama e, burada hacim azalmış. Tamam, satış var ama hacim de azalmış artık. E, bugün yani atıyorum pazartesi salı şirket yavaş yavaş yukarı dönebilir. Burada da aynı şekilde saatlikte M A C D'yi yukarı kesmek üzere. Aynı şekilde bakın R S I dipleri eşit ama buradaki R S I dipleri, pardon fiyat dipleri aşağıda ama R S I dipleri eşit. Buradan da bir saatlikte bir alımına e, alımını bekliyor diyebiliriz. Bir alım gelirse hareketlerin yukarı gitmesi çok çok muhtemel. Tehol'de bu şekilde. Sonrasında Tehol'den sonra bir şirket daha e, söylüyoruz. Tehol'den sonra şirketimiz Binho. Binho'da e, buralarda iki yüz bölgesi artık dipler. Buralardan patlar patlar tavan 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 gidebilir. Bakın yapmayın etmeyin satmayın demiştik. O da iki yüzden şirket iki yüz doksana üç yüze vurmuş. Yani iki yüzden alanlar e, ne yapmış? üç yüz yüzde elli e, kazanmış. Biz de maliyetimize geldik. E, herhangi bir problemimiz yok. Burada da hareketler yukarı e, gözüküyor. Yukarı gidecek gözüküyor. Binho'da da bu hafta yine hareketlerin yukarı gitmesini e, bekliyorum. Sonra güzel bilanço açıklayan bir şirket daha, Lila Kağıt. Şimdi Lila Kağıt şirketi şöyle baktığımızda şöyle baktığımızda şirket e, kırk birlerden baya baya yirmilere düşmüş. Sonrasında ataklar yirmi yediye çıkmış. Ve bilançoya baktığımızda bilanço güzel geldi. Bakın çok çok güzel. Öz kaynağı yüzde yedi artmış. E, net dönem karı yüzde on dokuz artmış. Ama burada FAVÖK durumu biraz yıllık bazda, yıllık bazda biraz e, e, eksiler var. Ama e, kar oranı güzel. Şimdi Lilak'ı e, bir de iş yatırımdan bakalım. Sermayesi neymiş?
Sermayesi neymiş ve e, halka açıklık oranı ne? Bize çok çok önemli bizim için. Çünkü P D R'de bir nokta iki şirket ucuz. F K on. Şirket gene ucuz diyebiliriz. beş yüz doksan milyon sermaye. Sermaye küçük diyebiliriz. E, altı yüz yedi yüzün aşağısı bana göre küçük. E, burada net kar dokuz yüz otuz milyon olmuş. Bakın net kar eksiden artı dokuz yüz otuz milyona geçmiş bu dönemde. Çok çok güzel. Öz kaynakları da artmış. kırk lira halka açıklık oranı da yarısından az. Bence e, şirket teknik olarak da fena değil. Şimdi burada yine Cantel'deki gibi bir omuz baş omuz diyebiliriz burada. İşte omuz baş omuz diyebiliriz. Burayı kırdıktan sonra biraz daha hareketle yirmi yedinin üstünde kalıcılık sağlarsa şirket yine kırk bölgesini zorlama ihtimali bence fazla. Çünkü bu bölgede tabii ki zorlanmış. Burada da biraz zorlanıyor ama bilanço iyi olduğu için tabii e, güvenilebilir. yirmi altının altı da stop. V I P grubumuz çok çok güzel gidiyor. E, orada da tavanları da e, yakalıyoruz. Bizde de V I P grubu için çalışmak istiyorsanız e, bu hafta kampanyamız son. E, buradan da sizi bekliyoruz. üç aylık e, üyeliğimiz sadece e, eski fiyattan üç bin beş yüz T L, aylık bin lira, bin, bin küsür lira falan geliyor. Çok çok cüzi bir miktar. Sizlerden de e, V I P grubuna katılım bekliyorum. E, sonrasında İnşallah beraber güzel kazanacağız. Şimdi e, Lilak'tan sonra, güzel bilançodan sonra ne demiştik? E, Lilak dedik, Bino dedik, Devo dedik. Son, son şirketimiz mi oluyor? Aynen son şirketimiz. Son şirketimiz Ray Sigorta. Şimdi Ray Sigorta e, bize uyan şirket. Bakın sekiz yüzden sekiz yüzden şirket iki yüz ellilere düşmüş. Buralarda yatay toplanmış. Sonra aynı Turex'teki gibi bakın. Turex'te de hemen hemen bu grafik var. sekiz yüzden iki yüzlere düşmüş. Çok çok iyi yani. iki yüz e, ne yapmış? Burada bilançoyu geldi. bir, iki tavan, sonra çaklar. Sonra üç, dört, beş gün dörtlüler. Şimdi gene topluyorlar bana bakın. Ray Sigorta. Burada e, videolar demiştim zaten çıktıktan sonra muhtemelen şuralardan gene toplayıp yukarı götürecekler. Aynı İHLAS grafiği gibi. Ne olur belki pazartesi kırmızı, salı kırmızı biraz daha döküp sonra bir koyarlar yukarı diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten e, bilanço kayda değer. Aynı şekilde halka açıklık oranı yüzde sekiz piyasada bu şirketin de lotu çok çok az. Burada da toplanmalar olmuş. Bakın çok güzel. Aynı İhlas'taki gibi. Ne yapmış? Hacim de artmış. Ee, yani İhlas'a baya baya benziyor grafiği. Aynı zamanda e, Turex'te de. Turex'te daha yeşil yanmadı ama burada da e, bu şekilde bir saatlikte baktığımız zaman saatte de Artık ne yapmış? E, beş saatlik yirmi saatlik yukarı kesmiş. Bakın on birde tepki vermiş. sekiz Ağustos on birde tepki vermiş ama biraz satış yemiş. Cuma günü satışlar normaldir diye düşünüyorum. E, Cuma günü çoğu şirket satış olabiliyor. E, son durum o. Şimdi e, sol tarafta baktığımızda tavanlara baktığımızda dikkatimi çeken dünkü videoda söyledim zaten. İhlas, Bin, Binsu, Oya yok, bize uyuyor. Tektu bize uyuyor ama Tektu'yu da kaçırmıştık. Ee, birikim varlık, o da bakın birikim varlığı da bilanço e, güzel geldi. Teknikte müthiş olduğunu e, birkaç videoda söylemiştim. Şurada, burayı da kırdı aynen. Şuranın üstündeyse, yetmiş altının üstündeyse şirket bir bakarsın hızlıca, bakın bu şirket acayip bir şirket, hızlıca şu bölge yüz altmış sekiz iki yüz yirmi bölgesine şuralara gidebilir yani. Bakın hacimler de bakalım. Hacim kısmı da burada. Hacim kısmı da artmış burada. Yani önünde çok bir direnç yok. O yüzden tuhaf şekilde şirket yüz altmış bölgesine götürebilirler. Ee, o yüzden teknik de burada konuşmuş. Teknik de konuşmuş diyelim. Zaten teknik analizi en ön önlere koyuyoruz. Türkiye'de kendi alanımızda bence yapılmayan şeyleri yapıyoruz. Siz de destek için abone olursanız çok çok mutlu oluruz. Herkese hayırlı hafta sonları dilerim.